Kerem komiser kurtarman gerekiyor bizi bu Godzilla'dan. O yüzden çabuk git o yumurtaları mafyalardan al.
Evet Kerem komiser, hadi yoksa ben de bu fakir gibi böyle çöpçü mü olayım ya?
Tamam beyler tamam, ben şimdi gidip o yumurtaları alacağım. Bakın zaten kaslı halimdeyim. Kaslı halimde herkesi yok edebilirim. Buna inanın.
Hey be Kerem komiserim benim ya.
La sana ne oluyor eşek?
Ne ne oluyor, övüyorum lan seni. Hadi git bizi kurtar. Yoksa bu Godzilla beni üstüme binerse var ya, diğer sahiplerimin hiçbirine benzemez.
Tamam tamam. Bakın arkadaşlar burada gördüğünüz gibi mafyaları böyle boğazını sıkarak bu tünelin sonunda ben şehrimizdeki insanları kurtaracağım ve yumurtaları ele geçireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, siz de o sırada videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Şimdi hadi bakalım görevimize başlayalım. Bismillah diyerek şuradan devam edelim arkadaşlar ve tünelimize giriyoruz. Bu tünelin sonunda büyük ihtimalle yumurtalar bizi bekliyor arkadaşlar. O yüzden hiç umudunuzu kaybetmeyin. Bakalım biz nelerle karşılaşacağız şimdi göreceğiz bakalım. Buradan nereye? Şimdi buradan şuraya atlıyoruz arkadaşlar, tamamdır. Şöyle tamam, buradan da şu süs ağaçlara. O ne lan, Baldi Hoca niye bekliyor orada? Ya gene biri azarlayacak ya, öyle ortaokuldaki gibi ya, adam hiç vazgeçmiyor bu huyundan. Tamam şuraya atlayayım. Lan niye zıplayamadım? Hop tamamdır. Allah buradan aşağı gidiliyormuş arkadaşlar. Tamam tamam böyle geçtim. Hop burada bir sandık var. Ne var sandıkta? Oo güzel silahlar var bakalım. Hadi bakalım bu silahlar bizim ne işimize yarayacak göreceğiz bakalım. Şimdi arkadaşlar tamamdır, yolumuza devam ediyoruz bakalım. Şuradan geçeyim. Hadi bu buranın arasından da geçersem var ya aşağı düşüveririm ha. Sonra da ben ciğerciyim, onun yaptığı ciğerlere benzer benim suratım. Buradan aşağı mı gideceğim yukarı mı? Ee, ha Baldi Hoca orada, tamamdır. Burada geçeceğiz arkadaşlar. Baldi Hoca sen niye buradasın ya?
Ya evlat bizi kurtar ya. Ben sana bunu demeye geldim.
Baldi Hoca sen zaten mahallenin burasına kadar gelmişsin. Bundan sonrası devam etseydin ya.
Kes lan koy koyu eşek sıpası seni. Hadi yürü.
Tamam arkadaşlar, Baldi Hoca'dan da azarımızı işittiğimize göre görev gayet normale döndü demektir. Burada mafyalar bak nasıl geliyor. Lan birader yavaş lan. Arkadaşlar adam üstüme gelecek diye arkadaşlarını aşağı attı. Böyle de adam olmaz ya. Şuradan devam ediyoruz şimdi görevimize. Hop bakın burada da mafyalar var. Ulan ateş etmeden ben şöyle sıkıyorum ve tamamdır. Bunları da indirdim arkadaşlar. Böyle buradan devam edeceğim ve buradaki buzdolaplarına doğru gideceğim herhalde. Şöyle hadi bakalım, hop tamamdır. Buradan da atladım. Şöyle olamaz, oradaki Godzilla vardı. Ne vardı orada ya? Şimdi buradan aşağı atlamadan önce şuna bu bombalarla bunlara bir hedeflerimi belirleyelim. Bunlar bir tane daha istiyor galiba. Hop lan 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 lan, tamamdır arkadaşlar. Buraya doğru atladım. Tamam şimdi Allah, az kala aşağı doğru düşüyordum ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, tamamdır. Şimdi burada devam ediyorum. Canıma bakın nasıl da azaldı arkadaşlar ya. Ben bu canla mücadele edeceğim. Bir de açlığım da acıkmaya da başladım. Hop tamamdır, buraya atladım. Bu ne? Bana yumurtalarımı getir Kerem komiser, yoksa seni bu adamı böyle elime aldığım gibi alır yerim ha. Tamam Godzilla tamam ya, senin çocuklarını kurtarmaya gidiyorum zaten. Sen de bizim şehri bırak be. Tamam arkadaşlar burada bir soru var. Soruda ne diyor şimdi, bunu çözelim, buna göre yolumuza devam edelim. Diyor ki dört artı beş kaçtır? Ee, altı var arkadaşlar cevaplarda, bir de dokuz var. Hadi bakalım siz cevaplayın bakalım sorunun cevabı kaç? Ben de Ee, cevabı şimdi söyleyeceğim. Siz yorumlara yazın gelin. Tamamdır. Cevap dokuzdu arkadaşlar. Aferin dokuz yazanlara. Hop tamamdır. Buradan geçiyoruz. Ve buradan aşağı doğru. Oo. Bu ne lan? Buradan aşağısı da lav. Lan buradan aşağısı da lav. E ben nasıl geçeceğim? Yoksa burada bir şey mi var ya? Bakayım. Oo arkadaşlar burada büyülü bloklar var. Bakın şöyle içeriden aşağıya doğru düşmüyorum. Çok güzelmiş bunlar ya. Tamamdır. Fazla şımarmayalım. Şu asma köprüden geçiyorum arkadaşlar. Bakalım şu silahları da, boş silahları da aşağı atayım. Bunlara mermi dolduracağımız yok nasıl olsa. Oo tamamdır. Buradan sonra herhalde bizim işimize motor yarayacak bakayım. Sandıkta evet tam tahmin ettiğim gibi motor var arkadaşlar. İşte yılların tecrübesi bunu gerektirir. Motoru motor var diyoruz, motor çıkıyor içeriden. Lan hadi kur. Hop tamamdır. Şuna şöyle vurdum mu açılacak. Buna biraz da benzin katayım. Şöyle doldurayım benzini, fırlayalım depoya bakalım. Hadi bismillah. Tamam şunu da attım mı? Evet şimdi temiz çalışalım. Şunları sandıklara koyuyorum. Ve devam ediyorum göreve. Motora bindim. Hop. Evet arkadaşlar buradan devam ediyoruz. Şimdi yolumuza bakalım. Buradan devam edeceğiz motorla. O motorda yemin ediyorum scooter gibi kullanıyoruz. Üstüne nasıl da bindim arkadaşlar ya. Şimdi buradan devam ediyorum. Şöyle hop tamam da buraya da çarpmadan şöyle bir sonraki yola, bir sonraki kademe her zamanki gibi hızlı bir şekilde geçiş yaptık ve hop tamamdır. Buraya da indik arkadaşlar. Motordan da şöyle inelim. Hop tamamdır. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bakalım burada kar küreleri gibi bir şey var. Bunlar havada nasıl durmuş ya? Neyse fazla sorgulamamak lazım. Oo iskeleton kafaları. Tamam. Buradan herhalde şuna tıklayacağım ve yol hareket ediyor arkadaşlar. Çok heyecanlı şu an. Kendimi Survivor'da gibi hissediyorum ya. Şuna bakın. Şuradan öbür tarafa. Hop tamamdır. Son saniye geçtim. Şimdi şuradan da hop tamamdır. Hiçbir yere takılmadan geçiyorum arkadaşlar. Şuna bakın çok da havalı ya. Şimdi buradan geçtikten sonra da hop tamamdır ve buraya vardım. Şurada ne var? Silahlar var. Tamam bunları da alayım böyle. Şöyle şunu da alayım. Hop buraya da. Ulan mafya, ulan mafya yumurtayı kaçırmışsın oğlum. Sen hayırdır lan? Geri ver o yumurtayı. Geri vereceğimi mi düşündün Kerem Komiser? Mafyayı korkutabileceğini mi sanıyorsun sen? O yumurta benim. Sen anca nanayı alırsın Kerem Komiser. Az biraz etrafına baksana bir ya. <laughs> Etrafımı geçtim mi sen bana bir sen bana bir sorunun cevabını vermek zorundasın. Bu yumurtaların geri kalanları nerede? <laughs> O yumurtaların ikisini ben başka mafyaya sattım. Ondan sonra bitcoin aldım. Yatırım tavsiyesi değildir. <laughs> Ulan sen var ya sen şimdi vereceksin bunun hesabını. Arkadaşlar üstüme de üstüme geliyorlar. Şu hemen şuna doğru saldırıyorum. Arkamdan da geliyorlar. Ya etrafım nasıl da saldırmış sardırmış şerefsiz herif ya. Seni var ya seni az sonra görüşeceğiz lan seninle. Şöyle pompalıyla sıkıyorum, bunlar gelmeden şöyle ateş ediyorum arkadaşlar. Şöyle elektrik silahıyla da arkamdan vuruyor. Lan oğlum ayıp değil mi lan siz Kerem abinize böyle ateş ediyoruz lan. Hadi bakayım başkası kaldı mı kalmadı. Gel lan buraya. Sağına soluna bir daha bak bence Kerem Komiser. Ulan arkadaşlar etrafım gene sardırmış. İt herife bakın ya.
Bunlarla ateş ediyorum. Bunlara da hiçbir şey olmuyor. Ben anlamıyorum. Nasıl mafyalar lan bunlar, böyle baklı baklı üstüme geliyorlar. Oğlum siz paralel evrende mi yaşıyorsunuz lan? Hayırdır oğlum? Arkadaşlar şu bombayla şurayı bir tararsam, boşluğa da denk getirmezsem çok güzel. Şunu da öldür, öl öl öl. Tamam. Bir son bir atış. Oh bana. Arkadaşlar nasıl vurdum ama. Şimdi bir şuraya bir atış. Hop tamam. Ulan arkadaşlar etrafım yine sardırmış. İt herife bakın ya. Bunlarla ateş ediyorum. Bunlara da hiçbir şey olmuyor. Ben anlamıyorum. Nasıl mafyalar lan bunlar, böyle baklı baklı üstüme geliyorlar. Oğlum siz paralel evrende mi yaşıyorsunuz lan? Hayırdır oğlum? Arkadaşlar şu bombayla şurayı bir tararsam, boşluğa da denk getirmezsem çok güzel. Şunu da öldür, öl öl öl. Tamam. Bir son bir atış. Oh bana. Arkadaşlar nasıl vurdum ama. Şimdi bir şuraya bir atış. Hop tamamdır. Onu da hallettim. Lan bu silah da bitti. Şöyle bununla ateş ediyorum arkadaşlar. Sonra şunlarla böyle Glock'la ateş ediyorum arkadaşlar. Bakalım bununla da bu mafya cidden öldüreceğim ve o en son o var ya baştaki mafya. Onu da alıp hapse atacağım arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Ben hiç asla durmam çünkü ben Kerem komiserim. Şimdi şunu da al bakalım. Alın lan. Alın lan sizden adam da olmaz, bir şey de olmaz lan. Al bakalım, bütün mafyaların bitti. Şimdi ne yapacaksın lan? Gel lan buraya. Gel buraya sen. Gel. Ha, ha dayağımı yersin öyle. Hadi bakalım. Seni hapse atacağım. Şu yumurtayı da Godzilla'ya vereceğim. Geç bakayım şuraya. Arkadaşlar bir düşmanı daha böyle yakaladık. Bir yumurtayı buldum. Diğer yumurtaların da peşine düşeceğim. Siz videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.